Biz de DAP Yapı olarak son aylarda yaşanan durgunluğa rağmen yatırımlarımızı planladığımız şekilde hayata geçirmeyi sürdürüyoruz. Geçen ay Validebağ ihalesine katılırken söylediğimiz gibi yorulan piyasalara moral vermek için Türkiye'nin geleceğine yatırım yaptık. Bildiğiniz gibi yelken, dalga, burgu, tango, vazo gibi mimari sınırları zorlayan bir tasarım anlayışına sahibiz. Standart inşaatlar yerine zoru seçiyor, farklı olsun diye araştırmalar yapıyoruz. En yeni teknolojiyi bulup geliştiriyor, en modern yöntemleri uyguluyoruz. Hiçbir zaman kolayına kaçmadık. Adam gibi binalar yaptık. Adam Kule projemizde yine bu düşünceyle yola çıkıp insandan ilham aldık. Dragos'ta inşa ettiğimiz Adam Kule, Türkiye'de bir ilki gerçekleştiren özgün mimari formundan A+ niteliklerine kadar üstün özellikler taşıyor. İstinaf Mahkemesi'ne sahildeki 1.200.000 metrekarelik aktivite alanına yakınlığıyla alıcılarına yüksek prestij ve kazanç fırsatı bu projemiz özellikle sunuyor. Henüz tanıtım yapılmadan ön talep döneminde yoğun bir ilgiyle karşılaştık ve projenin şu anda arkadaşlar %47'si satıldı.